Dakikalık zamanlayıcıyı başlattım. Sıfıra ulaştığında tam şurada uzaktaki oda para dolu ve patlayacak. Ve bunu durdurabilecek tek kişi bu deli gömleği giyen adam. Bu video tamamen gerçek zamanlı. Tam olarak 10 dakika uzunluğunda. Kesinti yok. Her şeyi görüyorsunuz. Eğer Darcy gömlekten kurtulup kulenin 5 katını da geçmezse ve zamanlayıcı sıfıra ulaşmadan düğmeye basamazsa parası patlayacak.
Ölüyor mu amına koyayım? Ha.
Pekala, aşağı iniyor. Tamam, bu bizim ilk gerçek zamanlı çekimimiz. Hemen gitmeliyim.
Buraya gel, gidelim.
Hadi hadi hadi, acele et.
O gömlekten nasıl bu kadar hızlı çıktı?
Önemli değil, bir sonraki kattan kaçmak iki kat
Bu yasal mı? Yasal amına koyayım. Adam ölmüyor ki, para kazanıyor. Ne olacak bundan?
daha zor.
E gelin ben de sizi sokayım böyle bir şeye.
Ama kanka bir şey söyleyeceğim. Türkiye'de mesela sikinin keyfine böyle patlayıcı patlatamazsın. Cidden patlatmıyor ya.
Ha evet. Doğru. Bizim belediyeler izin vermez bu arada harbiden böyle şeyleri de.
Değil mi?
Bir de İstanbul'da zaten böyle bir alan yok amına koyayım zaten.
Woo! Yavaş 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 yavaş.
Hadi be.
Tamam.
Serdar.
Oraya ateş mi koydun?
Tamam. Şimdi metal kafesten çıkmak için yerdeki maymuncuğu kullanman gerekiyor. Acele et.
Daha hızlı!
Darcy hadi.
Hadi, hadi.
İnanmıyorum, hadi. Bir aletle bile kilidi
Mr. Beast ile ilgili olay var. Özel... Ne lan? Olay, büyük olay var hocam.
Ne yapmış yine o kurgucu puşt?
Bakayım. Mr. Beast hem YouTube hem de X üzerinden yayınladığı terk edilmiş bir şehirde 7 gün hayatta kaldığım videosu kurgu çıktı. Videoda gördüğümüz yer aslında turistler ve yerliler tarafından sıkça ziyaret edilen Hırvatistan'daki bir sahil bölgesi. Hatta bu bölge turistlerin yerlilerin gelmemesi için para ödendiği biliniyor. Oo.
Ama sonuçta terk edilmiş bir yer amına koyayım ya.
Amına ke.
Spin-off editleri geliyor.
Arkadaşlar ben şöyle düşünüyorum ama. Zaten Mr. Beast'in belli başlı videolarını izlediğimiz zaman hani belli başlı şeylerin zaten kurgu olduğunu biliyor muyuz? Bence biliyoruz. Yani şakası bir yana ben çok hani şey olmadım.
Az çok anlarsınız yani.
Sonuç olarak bu adam bizi eğlendirebiliyor mu? Eğlendirebiliyor diye düşünüyorum ben. Buradaki önemli nokta bu bence. YouTube videolarında. Biraz işte o şey diyorduk ya, YouTube biraz televizyonlaştı. O işte bu. Anladınız mı? Ama yani Mr. Beast hakkını veriyor mu videoların? Veriyor bence. Yapıyor yani bazı videolar. Mesela geçenki videosu çok güzeldi mesela.
açmak biraz
Mertcan Bahar da yapıyor bu kurgu olaylarını. Hemen ben size anlatayım o zaman sözleşmemiz bittiğine göre.
Yapıyor yapıyor.
Arkadaşlar biz normalde korku yerine gitmedik. Tamamen bir fabrika gibi bir yerde böyle green screenlerle çekildi hocam. Haberiniz olsun. Mertcan Bahar yalancı, düzenbaz bir adamdır.
Hepinizin anasını avradına söveyim o zaman.
Aynen öyle abi. Herkesin bir de anasını avradına sövdü toplu bir şekilde burada. Haberiniz olsun abi bak.
Aynen. Bir MrBeast bir de Mertcan var zaten, ikisi kurgucu pezevenk ikisi de.
Uğraş gerektirir. Serbest kalmak için kilidin içindeki 3 pimi de mükemmel şekilde hizalaması lazım. Bu arada bu videonun %100 gerçek zamanlı olduğunu kanıtlamak için artık videonun köşesinde Darcy'nin kesintisiz görüntüsü olacak. Ve şu an itibariyle 1 dakika geçti ve hala ilk odada.
Tamam ben inandım.
Ve unutmayın, hala bu kulenin 5 katını da geçmeli ve düğmeye zamanında basmalı.
Düğme burada.
Yoksa çeyrek milyon doları patlayabilir.
Çok endişeleniyorum. Lütfen
Lütfen daha hızlı git. Dur, Mac kilidi açıyor. Evet.
Zaman konusunda iyi mi?
Evet, şu an biraz iyi gibi ama daha da zor bir odaya inmek üzere.
Yanmasın lan.
Dikkatli ol.
Dikkat!
<laughs> Kendini yakma. Darcy hadi.
Hadi ne yapıyorsun?
Hadi, hadi.
Çabuk.
İpten iniyor. Şu anda yapışkan odada.
Dördüncü kata hoş geldin.
Hadi.
Dördüncü odaya geldi bile.
Burası dördüncü kat, tamam.
Burası ne?
Burada tüm zemin tutkalla kaplı. Ya demirlerden tutunarak gidecek ya da tutkal üzerinde yürüyecek. Bana kalırsa tavsiyem tutkal üzerinde yürümemesi.
Şimdiye kadar demirlerde iyiydin. Devam et kanka.
Hadi! Hadi bakalım.
Hadi Darcy, yap şunu.
Bunlara ben ne yaparım oğlum be?
2 dakikan doldu.
Pes etme kanka.
Hayır. Böyle kaldım.
Niye dönüyorsun? Dönmeyi bırak. Eğer düşerse hiç iyi olmaz çünkü zeminde dünyadaki en yapışkan tutkal var. Şaka yapmıyorum. Ayakkabıları mahvolur.
Evet.
2 dakika oldu bile.
Oh.
Kanka sallanıyor. Bir kere bile yere değmedi. Üzerinde tutkal yok. Çıkışa kadar geldi.
Oh. Oh evet.
İyi geçti la.
O kapağı kaldırmak üzere ve şimdi en çılgın odaya girecek. Bizi aşağı indir.
Bu oda ne?
Bakın şimdi aşağı atlayacak.
Atla bakalım.
İnanmıyorum çocuklar, çok yorgunum.
Aa, Darcy zorlanıyor. Ama ipten aşağı inerek 3. kata.
Oğlum biri yazdı şimdi, bu Enes Batur'un spor hocası mı lan?
Ne?
O değil değil mi?
Değildir ya.
Enes Batur spor hocası kel mi?
Keldi amına koyayım. O adama benziyor. Çok benziyor amına koyayım.
Enes Batur.
Chatten biri yazdı. Aklım oraya gitti bir anlık ya. Dur bir bakayım mı? Enes Patos spor yazsak.
Of.
Hepinize merhaba.
Sikeyim. Aha.
O
Yok.
Andırıyor. Burnu
Ama andırıyor değil mi?
Andırıyor andırıyor.
Ed Stafford'a da benziyor.
Yo yo benzemiyor ya. Şey benziyor da o değil ama. Pardon.
Değildir.
Kaya
Ya ablam hoş geldin canım. Teşekkür ederim abone oldun.
odasına ulaşıyor. Bu oldukça basit olmalı.
Tamam.
Tamam Darcy. Şu dev kayayı görüyor musun?
Nereden aklına? Chatten biri yazdı.
Evet.
Eray hatırladı.
Şimdi bu rampadan aşağı inmesini engelleyen tek şey bu iki halat. Bir de pala var. Şunu da ekleyeyim. Odadan çıkmak için ihtiyacı olacak.
Tamam.
Zaman kaybediyorsun. Palayla ne yapacaksın?
Bu halatları keseceğim.
Kes şu halatı, zamanı tükeniyor.
Hadi! Normalde videolarımızda biri böyle yavaş bir şey yaptığında orayı keseriz ama bu canlı, bu yüzden gerçekten kesemeyiz. Panik içindeyim. 7 dakika kaldı. İki halattan biri kesildi gibi.
Şey gibi, James Bond tarzı bir şey.
Aşağı indikçe katlar zorlaşacak ve daha uzun sürecek. Aslında pek beklenen hızda ilerlemiyor.
Bu halat çok zamanını alacak. Çünkü çok kalın.
Bunun için çok zaman harcıyor.
Kanka şu an geride.
Lavanta abiye de benziyor. Şimdi foşur foşur bunu kesiyoruz.
Acele etmelisin. 7 dakikan kaldı yoksa 250 bin doların patlayacak.
Kanka hala halatı kesiyor. Jimmy şimdi ne olacak?
İkinci halatı kestiğinde çılgınca bir şey olacak. Hey Darcy, halatı kestiğinde ne olacak? Tamam, galiba Darcy orada kaldı.
Jimmy halatı kesince ne olacak?
Bu kaya galiba pencereden yuvarlanacak.
Söyle lütfen.
Tamam, şöyle yapacaksın.
Evet.
Halatı keserken burayı tut.
Tamam, bunu yapabilirim.
İmkanı yok. 250 bin doları kaybedemem. Bu aptal halatı keseceğim.
Jimmy, neden halat kesmekte en yavaş adamı buldun?
Darcy acele et. Başta söylediğim gibi bu gerçek zamanlı, her şeyi görüyorsunuz. Açıkçası Darcy şu anda oldukça meşgul ama bizimle konuşabilseydi muhtemelen bize dünya çapında bir kaçış sanatçısı olduğunu anlatırdı. Ama görünüşe göre halat kesmede en iyisi değil.
Sesler geliyor.
Darcy, bunun için bir dakika harcadın.
İnanmıyorum.
Daha hızlı kes hadi.
Kanka şu halatı çok daha hızlı kesmelisin.
İnanmıyorum. Ha, son halatı bitirmek üzere. Darcy kayayı rampadan aşağı it.
Yani kaya şuraya.
Birazdan göreceksin.
Şimdi Ne oluyor?
kayaya itiyor. Dikkat et. Geri çekil.
Au!
Amına ke.
Devam et. Darcy çabuk tavandaki halatı al ve pantolonun önündeki kancaya tak. Takıldığından %100 emin ol.
Ne yapacak?
Tamam şimdi atla. Kenara çık ve arkanı dön.
Tamam.
İzle şimdi.
Neyi izleyeyim?
Atlamam mı gerekecek Jimmy?
İnanamıyorum, atlamak üzere.
Sağa doğru git, sağa doğru.
Ne yapacak? Ne yapacak?
Tamam, atlamak üzere. Tamam Darcy aşağı atlaman gerekecek.
İnanmıyorum. Bunu nasıl yapacağım?
Hadi Darcy.
Darcy atla. Oh.
Bu da ne? Tamam.
Tam olarak 5 dakikası kaldı.
Vinci durdur. Vinci durdur.
Hocam değildi değil mi?
Şey kanka şeker camı o büyük ihtimalle ya.
Abi bazı dizilerde şekerden cam yapıyorlar ya, o da ondan.
Durdur.
He.
Şu vinci. Vinci durdur. Pekala bilmiyorum. Vinç operatörü sağır.
Lazerlerin arasından geçmelisin.
Bu kat şimdiye kadarkilerin en zoru. Sadece bu lazer labirentinden geçmek zorunda değil. Yanlışlıkla lazere dokunursa parası anında patlayacak.
Bunu nasıl yapacağım? Çok fazla lazer var.
O bu lazer odasını geçerken ben size T-Mobile'dan bahsedeceğim. Yeni operatör ortağım.
Buradan mı?
Mac.
Ne?
T-Mobile'ı bu kapsama alanı haritasından tanıyorsun.
Operatör ortağı ne amına?
Evet, tanıyorum, görmüştüm.
Ama şu da var.
Peki.
Büyük kapsama alanı zaten olmalı.
Tamam.
Ancak T-Mobile'ın diğer operatörlerde olmayan neyi var?
Jimmy lazerleri yarıladı.
Bizim tarafımızda ama T-Mobile'ı özel kılan şey Magenta Status diye bir özelliği var.
Tamam, Magenta Status nedir?
Sana VIP gibi davrandıkları bir şey ve sadece T-Mobile kullanarak otel odalarında daha düşük ücretler ödeyebilirsin.
Peki.
Ücretsiz uçak içi Wi-Fi, VIP salonuna erişimi var.
Peki. Hadi hadi hadi.
Tamam.
T-Mobile'a stres oldum. Özür dilerim. Söyleyeceklerimi ve diğer her şeyi unuttum ve en iyi kısmı Mac. Evet. hey, T-Mobile reklamını bitireyim ve en iyi kısmı bu.
Geldi şimdi Jimmy.
Suya atlıyor. T-Mobile'a geçtiğinizde hepsi ilk günden kullanılabilir. Yani şu an T-Mobile kullanmıyorsanız hemen kullanmaya başlayın. Avantajlara bugün sahip olabilirsiniz.
Biraz soluklanayım.
Bayern Münih'in sponsoru mu? Vay amına ke.
T-Mobile.com status adresinden bakın. Aa, suya girmiş.
Oo, inanamıyorum.
Tamam, işte bu son seviye. Şimdi odanın her köşesindeki 4 vanayı açarak tüm suyun boşalmasını sağlamalı. Ardından ön kapıdan kaçabilir ve parasını patlamaktan kurtarmak için düğmeye basabilir. Bunları çevirmen gerek.
Çevireyim mi?
Çevir.
Vanayı çevir.
Ne yapıyor?
Aslında ona yardım etme. Bakalım parayı kazanacak kadar zeki mi? 4 vanayı da açacak kadar nefesini tutabilecek mi? Yoksa zamanı tükenecek mi?
Su geliyor mu?
Hey, başardı.
O bu zorlu mücadeleyi verirken size gezegendeki en lezzetli çikolatadan bahsedeyim. Feastables.
Mac!
Feastables sence nasıl?
Bu en sevdiğim.
Ben bu arada bu yarın bu Feastables'ların yenilerini alacağım. Bir yerde yok siparişi bir yerde buldum ben. Buraların yakınlarında bir yerde. Bunu deneyeceğim amına koyayım. Bakalım. Yeni Ebo galiba yenilerini denememişti değil mi? Ben gidip yenilerine bakacağım onların bir.
Aa hayır.
Jirox beğendi mi? Ya Jirox MrBeast ekibi alır falan diye beğendi amına koyayım kanka Jirox.
Az önce yaptığına gitti. Hey hey hey. Hayır hayır. Hey, diğerini yap. Diğerini yap. 4 tane var.
Devam etmelisin.
Ne kadar zaman kaldı? Aa 3 dakika. Aa.
Oh.
Evet, aslında 30 saniye falan harcadı.
Acele ederse başarabilir.
Yapar bu arada harbiden ya.
Hadi soluklan, yaparsın.
Mac aşağı inmek üzere. Bu tarafa git. Bak açılıyor mu?
Henüz yapmadı. Henüz yapmadı.
Tamam, çevirmeye devam et.
Aa, başardı.
Diğer taraf.
Bu ne, bok suyu mu koydular buna?
Diğer taraf.
İkisi bitti, ikisi kaldı kanka.
Tamam, şimdi diğer tarafa gidiyor.
Aşağı yüzmelisin.
İnanmıyorum.
Aşağı.
Artık sona yaklaştı. Şu anda hissettiklerini hayal bile edemiyorum. Kim bilir ne kadar yorulmuştur. Tamam, şimdi 2 dakika 10 saniyesi kaldı. Tam şurada. Kırmızı düğmeye basacak yoksa parası patlayacak. Sona yaklaşıyoruz.
Tamamdır. Tamamdır.
Ne yapacağımı bilemiyorum. Normalde kesmeler ve düzenlemeler yaparız ama bu gerçek zamanlı. Söylediğim her şey videoda.
O 2 dakikadan az zamanı var.
Sadece 2 dakika var kanka.
Hey, 2 dakikadan az kaldı.
Daha hızlı.
Az kaldı. Az kaldı.
Başar.
Bunu chat'in %80'i yapar. <laughs>
Başardı. Dördünü de yaptı.
Başardı.
Tamam, son kapı. 1 dakika 50 saniye.
Sırada ne var?
Kapıyı açıp koşup düğmeye basmalı.
Lan oğlum chat neyi yapıyor lan chat amına koyayım.
Ne yapıyor oğlum?
Ne kadar zamanı var?
2 dakikadan az.
Bunu nasıl başaracak anlamıyorum.
Yaparım. Tamam lan, böyle bir yarışma yapıyorum. Sizi alacağım amına koyayım.
Orada durursan ıslanacaksın. Biraz geride dur.
Tamam mı?
Ne?
Aç hadi.
Hala akması gereken çok fazla su var.
Pekala Mac,
Direkt niye
Daha hızlı.
hey, hey. Mac, eğer başarısız olursa şu bomba patlayacak.
Ah!
Bu yüzden sen şuraya yapamazsa kum torbalarının arkasına saklan, tamam mı?
Nereye gideyim? Tamam.
Sen bana güven.
Ne yapacağım?
Tüm kilitleri açman gerek.
Çıkarın onu oradan hadi.
Neredeyse bir dakika. Hadi hadi.
Kanka bu noktada başarabilecek mi bilmiyorum.
Kapı sıkışmış çünkü çok fazla su basıncı var. Daha fazla akması için beklemeli.
Bak Jimmy, su ön kapıdan çıkmaya başladı.
Çevir, çevir, çevir ve çek.
Çek. Çıkmak zorundasın kanka. Çıkmak zorundasın.
Bitti, süre bitti amına koyayım.
Lanet. Şurada sıkışıp kaldı, açamıyor.
Bir sorun var.
Adam yanına gittiğinde paranın yanında patlarsa ne olacak?
Moruk işte bu başarısız olacak. Kapıyı nasıl açacağını bulamadı.
Aa, bu düğmeye basmak için 45 saniyesi var.
Sıkıştı. Hadi.
Kanka bu kilidi açmazsa kötü olacak.
Kanka.
Kanka.
Neden açamadı?
Kanka.
Bedelini ödeyecek yoksa.
Hadi.
Hadi 30 saniyen var.
Buradan ben sığmam lan ciddi ciddi bu
Hadi hadi.
Hadi.
arada.
Düğmeye basmak için kapıdan geçmelisin.
Dışarı çık hadi.
Hadi hadi
Hadi.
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 Acele et, bomba patlamadan git.
Evet.
19 saniye kala kazandıktan sonra parayı bombanın önünden kaldırdık ve ne için harcayacağını sorduk.
Yarın bebeğimiz olacak.
Dur, ne dedin? <laughs> Sonra binayı havaya uçurdum. Olamaz. Umarım patlamayı beğenmişsinizdir. Bu video tam 10 dakika olmalı.
Eray sana bir şey söyleyeyim mi?
Görüşmek... 10
Efendim?
Sana bir şey söyleyeyim mi?